Yeni bir tır gününden herkese merhaba. Los Angeles'tayım. Bu binadan yük alıp Nashville'e bırakacağım. Yükleme alanına doğru geri geri giriyorum. Yükleme için hazırım ve hemen yükümü yüklüyorlar ve ardından malzeme dolabımdan yükümü bağlamak için streplerimi ve köşeler için köşe korumaklarımı çıkartıyorum. Hemen streplerimi bağlamaya başlıyorum. Streplerimi bağladıktan sonra bu demirle birlikte streplerimi iyicene sıkıyorum. Ve yükümü güvenli bir şekilde bağladıktan sonra brandamı öne doğru çekiyorum. Sonra brandamı gerdiriyorum ve yola çıkmak için hazır. Yaklaşık otuz bir saatlik yolum var. Burada Kaliforniya trafiğinden çıkmaya çalışıyorum. Ardından Arizona ve New Mexico'ya giriyorum. Burada pilav üstü kuru molası veriyorum ve Texas'tayım. Burada Eso ile görüntülü konuşup hasret gideriyoruz. Burada yol kenarındaki ineklere merhaba diyorum. Burada mazot almak için duruyorum. İlk olarak sol taraftaki tankı dolduruyorum. Ve diğer tanka geçiyorum. Onu dolduruyorum. Tanklar